Merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl Thug Life yapıldığını göstereceğim. Hemen başlayalım. Gerekli olan program Camtasia Studio 8. Bunun ben linkini atacağım videonun altına ve gerekli olan Thug Life malzemeleri var. Şunlar onlar da. Bunların da hemen videonun altına linkini atacağım. Ben bir tane örnek göstereyim yaptığım Thug Life'lardan. Örneğin göstereyim bir tane.
İstedim vermediler, sen şoförsün dediler. Emeğimiz bilek zoru, Allah'ım sen bizi koru. Aşk bir sudur, iç iç kudur. Aşkı çekene derdi bilene sor. Aşk çekenin yol gidenin. Kabahat sende değil, seni sevende. Naber?
Gördüğünüz gibi bunun gibi bir şey yapacağız. Yine ben aynı videoyu yapacağım. Hemen programımıza girelim. Camtasia Studio 8. Hemen girelim buna. Evet. Hemen girdik. Evet. Bunu close diyelim. Important Media yazıyor burada. Hemen ona tıklıyoruz. Şimdi Thug Life nerede olduysa onu yapıyoruz. Thug Life. Aynen, malzemeler burada. Benim verdiğim dosya yani. Bunu hemen alıyorum ben. CTRL'ye basılı tutarak yaparsanız hepsini aynı anda alırsınız. CTRL'ye basılı tutmazsanız alamazsınız hepsini aynı anda. Direkt tek tek açmak zorunda kalırsınız. Her şeyi aldık. Şimdi bir de videoyu alalım. Videonuz neredeyse oraya girin ve alın. Benimki burada. Hemen videoyu şuraya şu şekilde tutup şuraya koyuyoruz. Koyduk. Şimdi Thug Life yapacağımız yere gidelim. Aynen buradan başlıyor. Şu şekilde koyalım en başa. Bunu da bu şekilde getirelim. Hemen şimdi Thug Life malzemelerini koyacağımız yere getirelim.
Şurada koyacağız. Hatta biraz daha geri gelirsek. Aynen böyle güzel. Şimdi malzemeleri koymaya başlayalım. Malzemelerin büyüklüğü önemli değil. Yani bu büyüklüğü bu şekilde kalsın. Hepsini koyalım. Thug Life yazısı, duman. Hepsini üst üste koymanız lazım. Yoksa hepsi aynı anda ekrana gelmez. Bu şekilde benim koyduğum gibi en üstte, üst üste pardon, üst üste koyun ve malzemeleri küçültmeye başlayalım. Şunu şöyle yukarıya koyalım. En son sigarayı koyacağız. Bu şekilde bunu küçültelim. Şunu da küçültelim. Bunu da küçültelim. Şimdi şunları kenara biraz alalım. Thug Life yazısından başlayalım. Thug Life yazısını biraz küçültüyoruz. Şu şekilde. Küçülttükten sonra şöyle bir istediğiniz yere koyun. Sonra biraz aşağı indirelim. Thug Life yazısı burada gördüğünüz gibi. Ben de şu an koyduğum yerde o da. Şu transition yazan yere gelelim. Yazımızı silinerek ya da başka bir şekilde getiriyor. Bakın şimdi olmuş mu bakalım bir. Gördüğünüz gibi bu şekilde geliyor. Bu şekilde geldikten sonra da bütün her şeyi koyduktan sonra şurada durdurduğumuz yerin ilerisinden sağ tıklıyoruz. Extend Frame yazıyor. Ona basıyoruz ve şurada 1 olan yeri silip 6 yazıyoruz. En iyisi 6. Hemen şurayı da şu şekilde yaptığınız şeylerin uzunluğunda yapıyorsunuz ve bu şekilde oluyor. Şu an dondurduğunuz videoyu, yani bu şu an donuk. Şu şekilde şapka falan ayarını yapıyoruz hep birlikte. Şu şekilde şapkayı biraz döndürelim. Birazcık bu tarafa döndürelim. Tamam. Bu şekilde güzel oldu. En başa gelelim. Şimdi şuradan başka gözlüğü şu şekilde döndüreceğiz. 180 derece döndürmemiz lazım çünkü ters oluyor. Bu gözlüğün üstüne tıklayın. Şu şekilde tıklayın. Ondan sonra more yazıyor. More'a gelin. Visual Properties yazıyor. Ona tıklayın. Ortadaki sıfır olan yeri 180 yapın. Ve gördüğünüz gibi döndü. Şimdi bunu biraz şöyle yukarıya doğru eğimleştirelim. Şu şekilde biraz daha küçültelim.
Tamam. Şunu biraz şu şekilde koydum mu? Aynen, çok güzel oldu. Şimdi sigarayı koyalım. Ben hepsini önceden ayarlamıştım yani. Şimdi daha hiçbir şeye başlamamışken. Gördüğünüz gibi bunu da ayarladım. Dumanı da üstüne koyduk mu? Aynen, güzel oldu. Şimdi müziği koyalım. Müziği de ayarlayacağız. Müziği koyuyoruz. Müziği de en üstte koyduğumuz şekilde onu da aynı şekilde koyuyoruz. Ama müziği biraz bu şekilde en başından biraz bu şekilde yaparsanız müzik biraz ortalara gelmiş olur. Ortalara gelince de daha hareketli kısımlarına gelir. Daha güzel olur. Yani benim tavsiyem o. Şimdi videoyu şu şekilde, ay şarkıyı şu şekilde kısaltıyoruz. Kısaltıyoruz, kısaltıyoruz, kısaltıyoruz. Ve kısalttık. Aynı boyda yapıyoruz. Ve şimdi her şeyimiz tamam. Hiçbir şey kalmadı. Ve şimdi şöyle birazcık geriden başlatalım. Gördüğünüz gibi bakın. Gördüğünüz gibi olmuş. Şu şapkayı biraz şu şekilde yaparsak. Tamam. Şimdi kaydetmeye gelelim. Product and Share yazıyor. Ona tıklıyoruz ve burada FPS ayarları var. Ben bunu hiç değiştirmiyorum. Direkt ileri diyoruz. Ve burada adını değiştiriyorum ben. Çünkü aynı adda bir tane daha var. Şimdi 2 dakika. 2 dakikadan az bir süre bekliyoruz. Hatta 1 dakikadan az bir süre. Bekledikten sonra kendi otomatikman kapanacak. Görelim şimdi. 88, 89, 95, 97, 90, 100 oldu. Gördüğünüz gibi Windows 8'lerde böyle bir şey açılıyor. Direkt yana tıklayın. O kapanacaktır. Son deyin ve bunu kapatın. Bunun anlamı şu, kapatınca gelen hatanın anlamı şey diyor, bir dahaki açtığınızda yine her şey bu şekilde mi kalsın diyor. Yani isterseniz evet'e basıp kaydedebilirsiniz ama ben hayır yapacağım. Ve şimdi bakalım nasıl olmuş. Bu arada videomuz daha 7 dakika olmuş. Oyun videoları. A, S, F, F, attım, at bu. Hemen dördüncü sırada video var. O videoyu alıyoruz, açıyoruz. Gördüğünüz gibi izleyelim.
Aşk bir sudur, iç iç kudur. Aşkı çekene derdi bilene sor. Aşk çekenin yol gidenin. Kabahat sende değil, seni sevende. Naber?
Gördüğünüz gibi olmuş arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi eğlenceler. Like atmayı unutmayın.